Luka Modric'ten Ronaldo düşüncesi geçer mi orada top gelişine çak. Ortaya doğru döndüler. Ramsey, Umtiti, herkes orada. Ramsey. Eden Hazard gelişine mükemmel bir şut, 45+3'te be. Hadi be abi bir 4-4. Hadi bir 4-4, neden olmasın. Kaptı Ronaldo topu. Sıyrıldı rakibinden de. İlerliyor, önünde bomboş, kimse yok. Yine kaleciyle karşı karşıya kaldı. Yapıştır 4-4 gelsin be. Korner vuruşu geldi. Yerden Alexis. Direkten döndü top. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. DLS 21'de 12. sezonda kaldığımız yerden karşılaşmalarımıza devam ediyoruz. Online mücadelelere bastık abi. Gelsin bakalım kim gelecek karşımıza. Hep beraber görelim. Baka Bortat. Baka Bortat. Yenmek yenilmek aslında çok da önemli değil arkadaşlar ama böyle çekişmeli, güzel, egzantrik, böyle farklı karşılaşmalar, bol gollü mücadeleler sizlere izlettirmeye çalışacağız.
Lining up 5-2-1-2. They'll be looking to stall the opponent's attack and break away with ruthless efficiency.
İlk düdük çaldı. Rakibimizin vuruşuyla karşılaşmamız başladı.
The ball at his feet.
Şimdi Neymar. Birinci, ikinci, üçüncü çalım. Chiellini var orada. Chiellini'den geçemedi tabii ki de.
Neymar.
Chiellini kaptı topu. Neymar'a kaptırdı. Neymar artist artist hareketlerimizle başladık yine. Kaptırdık topu. Neymar şimdi bir çalım attı, sıyrıldı.
Lovely bit of skill there. Onside here.
Kane. Kane mi?
Surely now.
Kane mi? Ne abi?
This is Kane. And that is a fantastic goal.
Bir tane yedik ya. 1-0. Yine ilk golü yedik. Yine ilk golü yiyoruz arkadaşlar.
Let's take a closer look at that goal now.
İlk golü yemeden maç kazanamıyoruz maalesef. Bu bizde bir alışkanlık haline geldi.
We're back underway, but how will this team respond? This is Hazard.
Neyse bakalım oynayalım. Şimdi Hazard. Hazard'la bastırıyoruz beraberliği yakalamak için. Erken dakikalarda yediğimiz bir gol var.
Back with the goalkeeper.
O gol ile 1-0 gerideyiz. Deplasmandayız bu arada, onu da söyleyeyim. Oha be hocam. Oha be kardeşim.
The assistant's kept his flag down.
Kaleci öyle bir degaj dikti ki Mbappe'nin önünde şimdi kaleci biz de karşı karşıya.
He's taken the keeper to This one will be a joy to look back on.
2-0.
Smashed into the top corner.
Dakika 15. 2-0 gerideyiz arkadaşlar.
See a replay of that crucial goal.
Çok erken, çok çok erken dakikada iki tane gol yedik.
It's 2-0 now.
Kaleci nasıl bir degaj diktiyse öyle Mbappe'nin direkt kucağına aldı at dedi. Adam da aldı attı yani, kırmadı. Şimdi top Ronaldo'da.
Great footwork there.
Neymar düşüncesi, girdiler araya, kaptırmadılar.
Here's Ronaldo.
Pogba'dan tekrardan Ronaldo'ya. Sıyrıldı birinci rakibinden. Sıyrıldı ikinci rakibinden de sıyrıldı. Şimdi girdi ceza sahasına, kaleciyle karşı karşıya Neymar vurdu, direkten döndü Ronaldo.
It's the upright. And that's out for a goal kick of the day is off target.
Of dışarıya be. Ronaldo beklemiyordu önünde kalacağını topun. Büyük bir ihtimalle bir anda önünde kalınca şutunu çekti ama maalesef çerçeveyi tutturamadık Ronaldo ile.
Cleared forward by the goalkeeper. The striker picks it up.
Şimdi tekrardan Cristiano Ronaldo diyecektim ama Varane koydu ayağa, aldı.
Nice work there and tackled well by Varane.
Modric'le kapıyoruz.
It's with the striker.
Oynadı Ronaldo'ya. Bir çalım denemesi.
He's gone for it.
3 kişinin arasından sıyrıldı.
Oh, that is a real chance.
Güzel bir vuruş ama maalesef yine kaleyi tutturamıyoruz.
Let's have a look at that one again.
Maalesef kaleyi tutturamıyoruz. Bu şekilde kaleyi tutturamazsak adam bizi tutturacak yalnız. Onu da söyleyeyim.
And it's Ronaldo.
Bir tane daha yersek bu maçı imkanı yok çeviremeyiz arkadaşlar.
Haydi en azından ilk yarı bir gol için bastırıyoruz.
You've got to
Ronaldo zayıf bir şut.
keeper there.
Çok zayıf bir şut. Kaleci için aşırı basit bir top oldu. Bastırıyoruz bu aralarda. Bu aralar bastırmamız güzel ama son vuruşlarımız kötü arkadaşlar. Son vuruş, bitirici vuruşu maalesef yapamıyoruz. Ya çerçeveyi tutmuyor ya da zayıf bir şut olarak çerçeveyi tutuyor. Kaleci yakalıyor topu maalesef.
Oh, and dispossessed
Şimdi Varane yine girdi kademeye, kaptı topu. Pogba kazandırdı Ronaldo'ya.
and tackled well by Varane.
Ronaldo yine kaptırıyor topu abi.
Clears the ball to safety.
Yine kaptırıyor topu. Ronaldo yine kaptırıyor. Kim var orada? Messi'ye doğru, Messi açtı.
Well read.
Van Dijk'ta kaldı.
Few minutes of stoppage time to play now.
Van Dijk şöyle bir döndü, etrafına baktı.
We're only going to have 1 minute of stoppage time
Kaptı Messi. Van Dijk'ın ayağından çok oynadığı topla zaten. Ronaldo mükemmel sıyrıldı. Mükemmel bir gol be. İlk yarıda bir tane gol bulmamız güzel oldu arkadaşlar.
It's great first half here.
İlk yarı son düdük geldi 2-1 skorla.
Some fantastic 2-1 lead.
İkinci yarının ilk düdüğü çaldı. Messi'nin vuruşuyla karşılaşmamız başladı. Şimdi top Chiellini'de. Bakalım 2-1'den geriye dönebilecek miyiz?
Got the ball back again.
Ama kaptırdık topu. Modric uzun bir top. Kim var abi orada? Courtois. Courtois'cığım kalene döner misin artık? Kalene döner misin artık?
Oh, it's a penalty.
Boş pozisyon. Penaltı mı? Abi nasıl böyle bir penaltı? Bir de kırmızı gördük.
The refs sent him off.
Eyvah.
It's a red card.
Eyvah eyvah. Bir de kırmızı gördük.
Which way is he going to put it?
Hem penaltı hem kırmızı. Üstümüze be.
Solid strike there.
Üstümüze be.
Never in doubt.
Abi adam hemen kullandı. Hemen kullandığı zaman.
Fully dispatched penalty. He'll be pleased he was able to put one.
Ah be. Ah be birader ya.
A great goal there. Here's how he found the net.
Çok hatalar yaptık ya. Çok saçmaladık. Çok hatalar yaptık. 3-1 gerideyiz arkadaşlar. Dakika 52. Pogba'nın yerine defansa Varane'ı aldık arkadaşlar. Daha da fazla farkı açmak istemiyoruz. 3-1 gerideyiz. Güzel bir skor rakibimiz adına ama bakalım biz neler yapacağız. Maçı çevirebilecek miyiz? Dakika henüz erken, her şey olabilir. Ama bir kişi eksiyiz, onu da unutmamak lazım.
It's Messi with the ball.
Şimdi Messi.
And tackled well by Varane.
Sıyrılamadı yine orada. Varane var, girdi kademeye. Kayrak bir müdahale Messi'den.
And well out. He failed to connect with that tackle.
Kim var? Modric'i açtı. Mbappe'ye doğru geldi top. Mbappe orta sahada bir kayarak müdahale daha ama maalesef topa yetişemedik orada.
And this is Kane.
Şimdi bir şut daha geldi rakibimizden ama o da zayıf.
That's a safe piece of goalkeeping.
O da zayıf bir şuttu. Allah'tan zayıftı yani. Adam dördüncüyü atsa oyundan çık artık.
He's unstoppable with the ball.
Bu saatten sonra ne yapacaksın yani?
Oh, and dispossessed there.
Çeviremezsin. İmkanı yok, çeviremezsin yani.
Optimistic effort.
Bir şut daha geldi.
That was a real chance. They're unlucky not to score.
Ulan girdi sandım ha topu.
Let's have another look.
Öyle bir gitti ki top.
How out of character.
Courtois'cığım uzun oyna.
He's normally very observant.
Adamın böyle tam göğsüne kucağına doğru oyna. Modric.
He's headed the ball forward.
Modric'i yükseltmediler.
It's Ronaldo.
Hazard. Şimdi Ronaldo'ya mükemmel bir pas. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Dakika 70'te Ronaldo. Çak gelsin 2. Çak gelsin. 3-2 oldu be.
That goal, his second of the match.
Güzel. Bu golle biraz ümitleniyoruz. Bir kişi eksik olmasaydık aslında güzel olurdu ama yapacak bir şey yok.
That goal has changed the shape of the game.
Coutinho.
Let's see what happens now.
Coutinho Mbappe ile oynadı. Kane. Solda tekrar Mbappe düşüncesi. Sıyrıldı Mbappe, 3 kişinin arasından çıktı. Courtois ile karşı karşıya.
It's his second goal.
Ah be Courtois'cım ya. Ben atıyorum adam atıyor. Dakika 75, durum 4-2 oldu. 4-2 oldu durum maalesef.
We need to see that goal again.
Çok yani enteresan bir karşılaşma oldu. Bol gollü dedik ama bol golü atan rakibimiz oldu arkadaşlar maalesef. Biz olmadık. Şimdi Ronaldo oynadı Messi ile. Önünde iki kişi var. Mükemmel sıyrıldı Messi iki kişiden.
Must score, surely.
Girdi ceza sahasının içine. Vur be abi. 4-3 olsun be. Dakika 81.
They are their great goal.
Dakika 81'de 4-3 skoru yakalıyoruz.
A 7-goal thriller here.
Hadi be abi bir 4-4.
It's 4-3.
Hadi bir 4-4 neden olmasın. Kaptı Ronaldo topu.
Oh, good challenge there.
Sıyrıldı rakibinden de.
Oh, that was nice.
İlerliyor. Önünde bomboş kimse yok. Yine kaleciyle karşı karşıya kaldı. Yapıştır 4-4 gelsin be. Gol. İşte bu, yapacağınız bu ya. Hat-trick yaptı.
Have a look at that one again.
Bir kişi eksikle 3-1 geriden, 4-2 geriden, 2-1 geriden 4-4 beraberliği yakaladık.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Haydi arkadaşlar, haydi çocuklar.
We're back underway.
Bir hata yapıp bir gol yemezsek, haydi 5.
And he's Mbappe.
golü de bulursak var ya.
Courtois has got it now.
Mükemmel, mükemmel olur ya. Tadından yenmez öyle söyleyeyim. Ronaldo'ya boş pozisyonda.
It's Messi with the ball.
Messi. Messi kaptırdı. Tekrardan Messi'de top.
And we're into stoppage time now.
90+5 oynanacak.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Geçmedi Ronaldo'ya. Çarptı. Varane. Tehlikenin farkına vardı. Hemen uzaklaştırdı topu.
Fourth official has indicated 5 minutes of stoppage time.
Tekrar Messi'de kaldı. Şimdi Ronaldo.
He showed a bit too much for the opposition there.
Ah be, ah be, sol kanada doğru oynayacaktık ama maalesef geç kaldık. İkinci yarı son düdük geldi arkadaşlar ilk karşılaşmamızda. Bu maçımızı 2-1 geriden, 3-1 geriden, 4-2 geriden gelip 4-4 beraberlikle bir kişi eksik olarak kapatıyoruz.
They've got the right man of the match. He put in more than 100%.
Güzel, çekişmeli, yine bol gollü bir karşılaşma oldu. Bakalım ikinci maçımızda neler yapacağız, hep beraber geçelim. Bastık abi, ikinci rakibimiz de geldi. Harun Usta Spor. O nasıl bir isim ya? Harun Usta Spor. Güzel.
Players can't about the atmosphere.
Türk bir kardeşimiz, kendisine başarılar diliyoruz buradan.
It is absolutely buzzing here.
İlk düdük çaldı rakibimiz, oyuna başladı. Şimdi Costa. İlk hata geldi.
Distributes the play.
Neymar. İlk hata rakibimizden geldi. Şimdi Cristiano Ronaldo.
No.
Gelişine bir şut. Kaleci mükemmel uzandı ve kornere çeldi topu.
Saved by the keeper. Let's see that one again.
Güzel. Güzel uzandı orada kaleci. Şimdi top Messi'de. Kaleye doğru deneyelim bakalım ya. Buradan kaleye online karşılaşmalarda atacağız.
He's put some power behind it.
Bir kaleye doğru deneme Alisson.
Rescue the ball. Well taken.
Alisson için basit bir top oldu. Kornerden bu golü atamadık. Umtiti var orada.
Guerrero in possession.
Agüero mu Umtiti mi? Agüero şöyle bir döndü. Zaha'yı gördü orta sahada. Zaha ile oynadı.
Good ball.
Şimdi Bale. Gareth Bale, Alexis Sanchez.
Sanchez, this is much better save.
Bir şut geldi. Kaleci Courtois parmakların ucuyla güzel uzaktan bir şut.
Keeper great save again.
Ama kornere çeldi topu.
The ball is swung into the oh, it's a clear chance.
Korner vuruşu geldi. Yerden Alexis.
Well, the keeper was well beaten.
Direkten döndü top. Modric. Uzaklaştırın abi. İlk tehlikeli atak rakibimizden geliyor.
Getting back.
Zaha.
Zaha.
Chiellini.
And that's cleared upfield then.
Şimdi Hazard'dan Ronaldo.
Distributes the play.
Kim var abilerde? Neymar. Neymar'ın önüne doğru bir top. Önünde bomboş bir alan var Neymar'ın. Kendi kendine bir çalım hareketler bilmem neler.
Lovely bit of skill there.
Abi niye geri döndüysek orada onu anlamıyorum ya. Önümüzde bomboş bir alan var. Geriye dönüyoruz ya. Böyle bir saçmalık gerçekten yok.
Uzun bir taç atışı. Kime geldi orada? Messi. Vur abi, yapıştır gelişine. Gelsin ilk gol be. Dakika 22'de. 1-0 öndeyiz. Lionel Messi güzel takip etti pozisyonu.
Great goal.
Pozisyonu gerçekten Messi çok güzel takip etti.
And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
Ta gerilerden gelip topu kaptığı gibi ağlara gönderdi.
We're back underway.
Dakika 22'de 1-0 öne geçiriyor bizi.
It's with the defender now.
Şimdi beraberlik için rakibimiz bastırıyor. Sağ kanattan ilerliyorlardı, geriye döndü. Şimdi Costa. Tekrardan sağ kanadı kullanıyorlar. Bale. Bale sıyrıldı bir rakibin, bir oyuncumuzdan. Costa'ya verdi pasını. Costa, Agüero uzaklardan bir şut. Yine korner. Umtiti ile korner atışını kullandı. Bale. Ne yapacak bakalım rakibimiz?
It's going to be a corner.
Messi riske girmedi. Kornere attı topu tekrardan. Umtiti ile yine korneri kullanıyor rakibimiz. Yine ön direğe doğru yerden. Bale. Messi var önünde. Ortaya doğru döndüler. Ramsey, Umtiti, herkes orada. Offside hocam. Offside. Offside'ı gördük.
Just offside.
Offside. Allah'tan offside. Adam 1-1 skoru yakalayacaktı. 1-1 demek ümitlenmek demek arkadaşlar.
He's headed the ball forward.
Yemeyeceksiniz. Ümitlendirmeyeceksiniz kimseyi. Messi'ye doğru bu arada kafayla mükemmel bir top geldi.
It's Messi with the ball. Nifty bit of footwork there.
Sıyrılabilecek mi Messi? Sıyrılamadı.
Not a good tackle.
Kayarak bir müdahale. Serbest vuruş. Eyvah, kırmızı görmeyelim de. Tamam. Hiç sarı bile görmedik. Güzel oldu.
Umtiti
Umtiti ile oynadı kaleci. Kim onun kalecisi onu da görmedim. İsmini söyleyemiyorum. Kaleci diyorum.
could be punished for that mistake.
Messi kaptı şimdi topu. Sağ kanattan ilerliyor içeride. Ronaldo boş.
And that's a goal kick.
Abi nereye attık ya?
The board has gone up. We're going to have 3 minutes of stoppage time.
Çeviremedik orada, iyi mi? Yön tuşunu bir türlü şu sol kanadı çeviremedik. İçeride bomboş. Ronaldo top bekliyordu. Şimdi kaptı Ronaldo tekrardan.
Oh, well intercepted. And we're into stoppage time now.
Rakibimizden çok büyük hatalar bu dakikalarda. Ama biz de niyeyse değerlendiremiyoruz yani bu kadar büyük hataları. Şimdi Ramsey. Eden Hazard gelişine. Mükemmel bir şut 45+3'te be. Hazard duruyor duruyor. Turnayı gözünden gerçekten güzel vuruyor.
To have a bit of luck here.
Bu şekilde sağlam golleri var. Her zaman atmıyor ama attığı zaman da güzel goller atıyor arkadaşlar. İlk yarıda 2-0 öne geçmemiz bizim adımıza güzel oldu. Bakalım ikinci yarıda neler yapacağız. Messi'nin vuruşuyla ikinci yarının ilk düdüğü çaldı ve karşılaşma başladı. Şimdi top Alaba'da. Neymar'la oynadık. Neymar geriye döndü. Umtiti. Bir hata yapmayalım abi orada. İlk dakikaların henüz en başı. Adama ümit vermeyelim.
Easy for the goalkeeper there.
Gol yersek kesin ümitlenecek yani. Alisson'muş kalecisi. Alisson. Nereye Alisson? Modric'e doğru.
To steal the ball.
Keşke gelişine vursaydım ya.
Here's Ronaldo.
Kale boştu. Tüh, aklıma gelmedi.
Ooh, quality defending there.
Var ya, orta sahadan çakacaktık yoksa.
Well timed tackle.
Ronaldo bu arada söktü. 3-0 yaptı. Dakika 54. Durumu 3-0'a getirdi Ronaldo. Yine rakibimizden büyük bir hata geldi orada.
So we're off again here. Good ball.
Ronaldo kapıyor topu. Rakibinin ayağından söküyor, alıyor ve bu sefer hata yapmıyoruz ve bu şansımızı değerlendiriyoruz. Şimdi Alexis, Chiellini, Umtiti, Lionel Messi, Williams kaptı topu.
Really well there.
Bonucci.
They've won it back.
Luka Modric'ten Ronaldo düşüncesi geçer mi orada top? Gelişine çak abi.
Ronaldo off the post. A quick card could work wonders for the team.
Direkten döndü be. Çerçeveyi tutsa demek ki oradan girecek o şut.
Let's see how close that one was to going in. No yellow card so far.
Oradan girecek, durumu 4-0'a getirecektik.
Let's hope it stays that way.
Ah be, keşke girseydi. Uzaktan güzel bir gol sizlere izlettirebilecektik arkadaşlar. Şimdi Chiellini. Ronaldo'yu düşündü ama geçmedi orada.
This is Bale.
Modric alabilecek mi bakalım, aldı.
Well cut out.
Ronaldo'nun önünde kaldı. Messi oynadı.
Pass.
Williams yine bir hata geldi orada.
Ball.
Ama bu sefer Zaha uzaklaştırma çabası.
Oh, well intercepted.
Uzaklaştıramıyorlar. Karşılıklı top kayıpları var.
Ronaldo.
Ronaldo mükemmel sıyrıldı. Kaleciyle Alisson'la karşı karşıya. Çak 4-0 be. Yapıştır 4-0 gelsin. Ne oldu abi? Adamın bağlantısı koptu abi. Kaçtı adam. Dakika 74'te 4-0 skordan sonra Harun Usta Spor maalesef maçtan çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu karşılaşmamızı da 4-0 skorla kazandıktan sonra biliyorum daha uzun videolar istiyorsunuz. İşte 30 dakika, 40 dakika, 50 dakika at diyenler bile var aranızda. Hepsini okuyorum yorumlarını arkadaşlar bu arada. Onu söyleyeyim, zaten biliyorsunuz. Her yorumunuza cevap vermeye çalışıyorum anında. Fırsatım oldukça da cevap vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Daha uzun video atmak hiç sıkıntı değil ama bunun için gerçekten desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. İzleyen herkes en azından bir like atarsa seviniriz. Bir de abone olmadan izleyen çok arkadaşımız var. Kanalın videoları %83 oranında abone olmayan kullanıcılar tarafından izleniyor arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız da abone olurlarsa seviniriz. Yakında DLS'den hariç farklı oyunlara geçeceğim. Hangi oyunlar olduğunu şu an söylemek istemiyorum. Ama gerçekten güzel futbol olabilir ve futbol harici de farklı oyunlar sizlere bu kanaldan izlettirmeye çalışacağım arkadaşlar. Onu da şimdiden bilgisini vereyim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.